But Closer will answer. Closer trying to make a big play. Closer's done it again. Closer in the back line. Does he do it?
<laughs> Komik değil derken gülüyorsun.
Puppet.
Kanka Batu şurada donate'lerden konuşuyoruz. Sen niye oyunla ilgili konuşuyorsun?
Özür dilerim ya. Kazanmaya çalıştığım için.
Mesela mega disgusting. Abi bu Q'yu asla atamıyorum ya. Bak kafayı yiyeceğim. Belli bir yere atınca gitmiyor. Ya da Q atamayacağım. Lan Mert nereden bildin? Bu, bu arada bunu scrim'de bir ara fail'ladım ve söylemedim Batu.
Düzenli izleyici demek.
Fark etmediniz de.
Ciddi misin?
Evet. Sessiz sessiz redime yürüdüm. Ama o maçı fenasal taşıdım, o yüzden sıkıntı yok.
Senin Lee Sin öyle ya.
Dinlesin serttir.
Taşıyor maçları. Evet.
Sarı hoş geldin Şaru. Sarı ne oldu bizim peynir helvası? Yayında yiyecektik onu.
Bota mı petliyor?
Emin değilim ya.
Okey.
O wave'i crushladı ya, ona gank atamayız kanka. Bir tık tutarsan ama atarım. Deniyorum. Ama o
Okey okey.
değmesi lazımdı ya. Evet.
Bot scuttle çekliyor. Tapta.
Tavuk bir şey yapamaz ya. Base atıyorum. Ee, Raptorları koruyalım yeter ya. Batu.
Senin Raptor ama.
Ha.
Mid'de gösterirse yürüyeceğim.
Sakın şey yapmasın.
Öbür türlü bot pushlayacağım.
Ama benim top lane'im daha yemeyecek umarım. Yerse de yesin ya, boş ver.
Ya önemsiz. Boş freeze o.
Ahri'nin flash'ı yokmuş, bir de gidiyorum. Aa. Abi what is this? Mid'de adam.
Senin Raptor'a gelecek.
Bakıyorum. Gelmiyor.
Hafiften bir fog oldum.
Geliyor mu followlarlarsa? Oo.
Öldüm ya. Alistar'da flash yok.
Ay, one jump kes.
Var.
Kanka sen oo.
Son anda döndü.
Heal'ı var mı bari?
O yok.
Hı. Tam içeri atlarken o da vardır belki.
Yok yok o yok.
Oo, bizim, bizim adam fena troll ve öldü.
Koşacağım da yetişemem muhtemelen.
Niye ölmedi?
Bizim taptaki öldü ama.
Bence ben Drake yapıyorum ya. Yoksa bu oyun zor. Kanka adam Vision'ın üzerine neden vurdun?
Alistar topta.
Neyse bir şey olmaz.
Artık önemsiz bence.
Dive atalım ya. Adam benim kamplarımı alacak.
Evet. Duruyor. T P geldi Alistar'dan. Atamayız.
Vallahi tüm kamplarım gitti moruk. Midimiz sıfır üç. Neden üç tane solo kill yedi? üç tane solo kill yedi adam dümdüz bu arada. Lider bu.
altı dakikada çok fazla üç tane.
Level altı oluyorum şeyden sonra. Top Scuttle'dan sonra.
Grab'a move'luyoruz sanırım. Ben move'luyorum yani.
Mid'e bakalım diyor.
Şurada falan Alistar. Ultisi yok ha. Ha burada. Alistar'ın flash'ı
O Alistar'a.
emin değilim ya şimdi. Yalan info olmasın.
Naafiri topta ya. Öleceğim ya.
Koşmaya çalışıyorum.
Var mı skill?
Bekle. Bekle bekle. Alacağım ben onu.
Okay, thank God. Oo. Oğlum bana ulti atacak Smolder. Gitti bu değil mi?
De onlar.
Fena stres oldum. O adama yardım lazım.
Tam botta.
E'si yok.
Harikasınız.
Okay, not bad. Bunu kontestleyelim mi senle?
Gelebilirim.
Gel gel. Alistar geliyor mu?
Ee, daha buralarda. İmkanı yok gelmesi.
Seni görmedi, seni görmedi. Ağrı geliyor.
İyi değil gibi ya. Lux geldi.
Oynayalım, oynayalım.
Oynayalım oynayalım. Naafiri'ye baktım. Var mı? Oo, yanlış combo. Ona da var.
Oy.
Var mı? Of, iyi oldu baya.
Oy. Felaket iyi. Şunu da çalalım.
Benim base'im var, atayım mı?
At at.
Alistar'ı görüyorsun.
Hmm. Drake'e oynayalım ya.
Bot side'a gidiyorum Drake için. Ben...
Kanka sana yardım yok ya. Sen fenasal trollsün zaten.
Ama Alistar'ı gördük mesela. Niye ölüyor ki bu?
Yani adam fenasal troll. Sal onu direkt.
Blue yapıyor. Smite'ını alacağım. Alamadım.
Oy. Hmm, Smolder'a mı baksak bir anda?
Dövüyorum ben bunu.
Şuradan geliyor. Sal sal, Alistar geldi.
Alistar var. Gromp resetlettim ya, okey.
Ha başlayayım ben.
Gerekli planı yapıyorum. Bot side'dan oynuyor Alistar.
Bizim çocuk da var.
Bakıyorum. Naafiri Gromp'u bitiriyor bu arada.
Ben direkt finishliyorum.
Öldü ya.
En iyi Lee Sin oyuncularının olduğu masada en iyi Lee Sin oyuncusunu,
Var mı?
Var.
en iyi Lee Sin oyuncusu mu seçmeli yoksa en iyi Lee Sin oyuncusu en iyi Lee Sin?
R. Hmm, Imbo emin değilim ama. Flash yok. Okey, iyi oldu.
Oğlum donate ne diyor lan? Böyle bir H P. Kovalasana kovala. Var mı kapı?
Ee, yok yok, dört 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 dört.
Gidiyorum ya. Adam bana H P.
Ee, Wolf'u up değil sanırım.
Burada lavuk.
Base atıyorum ya ben, bir şey çıkmaz.
<laughs> Uçacaktım ya bu arada. Durduramazdım kendimi. Abi peynir helvasından daha iyi bir şey var. Ne o? Çok tehlikeli soru sordum ya.
Bir tepsi baklava falan herhalde.
Abi havuç dilimi lazım ya.
Oo, fena akar şu an.
Havuç dilimi lazım. Oğlum Ziyad dışarı çıkıyordu. Ne istiyorsunuz dedi de. Patrondan da havuç dilimi istenmez ya.
Daha dün ekler geldi ya.
Ekler ama zayıftı dünkü, şimdi bir doğruya doğru.
Ekleri, ekleri ben de beğenmedim de.
Bayağı kötüydü ekler. Havuç dilimi ne <laughs> at mısın yazmış. <laughs> Ulan sanki yulaf istedik. Havuç dilimi kanka, havucun dilimi değil, baklava tarzı olan.
Top lane'de dive istiyor bizim eleman.
Geliyorum. Alistar yakın olabilir ama.
Benim
İyisin.
bir de bekliyorum adam bir şey yapabilir gibi ya. Dümdüz öldü adam. Sana geliyorum.
Red'i, Red'i çalıyorum.
Çal bakayım.
Ve adamı kesiyorum ya. Aa.
Ne yapamadım?
Smite attı. Okey gayet.
Gel Herald'ı oğlum.
Tamam.
Şunu kullan da gel ya, orada boş yapmıyor.
Bu burada biri var ya.
Bu komp az önce bir rel oynadı var ya, şey Zoe'si bir gap ve de hayatımda böyle bir gap görmedim.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Zoelis baya kötü oynuyor ama solo queue'da bu aralar.
Anlamadım harbiden, adam iyi oynuyor zannettim de. First time gibi oynadı.
Vampir olmuştu da şu an
Base atıyorum, dikkat burada.
trollüyor şu an.
Geliyorum dostlar.
Onları bir şöyle bir şey yaptım. Okey. Smolder flash'ı iyi.
Tamam, Herald şeyden önce, Drake'den önce basarım Herald'ımı da.
Tamam. Bir sonraki ultime Smolder'a bakabiliriz bu arada.
Smolder flash attı değil mi? Okey.
Aynen.
Bir base atayım ya. Ya da şu an troll base atmak başlayalım.
Ben istiyorsan at. Ben burada vision alırım. Naafiri'nin ultisi yok. Alistar topta.
Çalmayı deneyebilir ya adamların oynadığı. Ne sürdü be? Sabahtandır alıyorum valla.
Ahri'nin ultisi yok.
Beni bekleyin, item alıp geliyorum ya. Mid'e Herald atalım.
Bizimkinde sadece Alistar ultisi var, oynuyor.
Dana.
Geliyorum bir de doğru. Bunların base'i var bu arada. Smolder yol üstü mü?
Yok ya, mid'e sürdüm ben bunu.
Tamam. Baktım ya. Şöyle bir şey.
Aha. Vay, solidimsi.
Aynen öyle.
Sıfır demiş atıyor adam. Blue buff yirmi saniye. Online olacağım ondan sonra. Alistar bot side'mış.
Bot side'da.
Bu arada bizim top lane kim?
Bilmiyorum.
Eleman fena iyi oynadı bu matchup'ı.
Ama iyi oynuyor. Evet.
Farm yapmaktan sıkıldım. Var mı W bana?
Aksiyon var burada. Geleceksin mi? Geliyorum.
Alistar var arkasında.
Adamın her şeyini alıyoruz lan. Yazık adama. Brox fena kötü ama ya.
Oyunu dar ettik.
Bizim top Polonyalı bir pro abi. Bayağı iyi oynuyor lan adam. Karşı toptaki adam çok kötü ama ya. Night Slayer.
Öldüm.
Hayır. Geliyor.
Öldürdüm.
Olur oynayak ya. Sıkıldım. W'su varmış, geliyor. Neleri var neleri?
Alistar... Bilmiyorum. Smolder'da flash yok. Smolder'da flash yok. Kapı açtım. Öldüm.
Ah! Ya o Alistar'ın ölmesi lazım mesela. Okey okey. Q tuttu ve öldü gibi düşüneceksiniz. Bu, bu hayatta her şey mindset chat. Şimdi Q tutmadı diye niye tilt olayım? Adam beş saniye sonra kestiysem aynı şey değil mi? Sonuçta öldü.
Aynen öyle.
Bak flash'ımı harcadım adamı kesmek için.
Hatta tempoda öne geçtin.
Flash'ımı harcadım adamı kesmek için. Adam öldü mü ölmedi mi? Öldü. Problemimiz var mı? Yok.
Adam hem geç öldü. Drake'e geç gelecek. Bayağı iyi oldu.
Mega good oldu ya.
Sen bunu planlamışsın zaten.
Aynen öyle. Base atalım.
Bot side'e gidiyorlar.
Lux C P atacakmış.
Tamam, fightlamayalım. Nice.
Ekmeği koydum lava. Ward'um yokmuş dörtte.
Şu arkadan mı?
Yok ya. Bırak bize gelsinler.
Tamam. İyi yerim var.
Bakalım hadi ya.
Baktım. Smolder'da flash yok ha.
Ne oldu?
Flash yok aynen.
Geldim.
Kapı açtım.
Oyna.
Oynadım.
Helal Batu.
Nice o.
Bu oyun Batu bir v nine. Mid'i keselim ya.
Topside'ı iyi yendiniz ya.
Boş ver soul mol. Ahri'nin ultisi gelmemiş olabilir.
Soul almak lazım da. O direkt tek başıma kesmek istemiyorum ya.
Çıkarken.
Gelecek gelecek, Ahri oynamak istiyor. Ölme ölme. <laughs> Oğlum o nasıl çalışıyor ya? Saçmalığa bak. Ben bunu tek başıma almayacağım. Biri bana yardım etsin. Ambessa gel.
Gelip vurayım mı?
Yok ya.
İyi tamam, base attım.
Ambessa ile alırız. Adam üç tane solo kill yedi lan level altıdan önce Ahri'den. Respectable bu arada.
İsteyerek yapamaz.
Biliyorum. Ben Blue Smite oynamalıydım bu oyun ya. Çok yavaş kalıyorum.
Nafir'de W yok.
Bu ne ama adam tek yedi.
Değil mi ya oyun? Yoksa Nash mi?
Nash lazım ya. Ama şu an Naafiri'nin kaybedeceği hiçbir şey yok. Bota gitme.
Yok ya, gelmeyecek o adam. F F vermişler.
Ha, vermiştim. Alright, clean.
Temiz win.
Temiz. yüz altmış sekiz gold.